Atma törenine ilgili sizlere söz vermiştim, davet edeceğiz diye. Hayırseverle belediye başkanı işte il yönetimle ilgili sorunlar olduğundan dolayı töreni yapamadık.
Ramazan Bayramı'nda bayramlaşma köyümüzde.
Buna rağmen
İçinden tanırım ben o elleri, onlar ki zahirde viran olurlar, viran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şirine hayran olurlar. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım.
Her bayramdan sonra bu şekilde bayramlaşma oluyor. Herkes birbiriyle bayramlaşıyor.
Beni dinlediğiniz için tekrar bayramınızı kutluyorum.
Güzel bir adet.
Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun.
Muhtar konuşma yaptı. Sonra dua yapılacak kısa bir. Böyle yardım toplanıyor camimizde.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu her türlü tehlikelerden koru. Ya Rabbi bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi bizi, anamızı, babamızı, bütün müminleri, Müslümanları bağışla. Ya Rabbi şüphesiz ki sen içten dualarımızı kabul edesin. Ya Rabbi Alemin şu bayram gününde ellerimizi açtık. Birlik beraberliğimizi bozma. Her günümüzü bayram sevinci yaşat. Diğer Müslüm, diğer beldedeki Müslüman kardeşlerimizi aynı sevinci yaşat Allah'ım. Bizleri çoluğumuzla, çocuğumuzla esenlik içinde kıl. Allah'ım ancak sana el açarız, ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbil Alemin sana açılan elleri bu bayram gününde kapından boş döndürme Ya Rabbi.
İcabeti dua, kabulü dualar tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha. Allah kabul eylesin.
Amin.
Allah razı olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Evet, bu şekilde bayramlaşma bitiyor. Herkes dağılıyor evlerine. Gördüğünüz gibi herkes artık dağılıyor evlerine. Bayramlaşma sona erdi. Evet Hurşit Aga, iyi günler. Herkes arabalarına geliyor. Bu şekilde köyümüze bayram namazına e, diğer illerde, Türkiye'nin değişik illerinde görev yapan bütün e, çoğu köylülerimiz gelirler bayramda. Bu şekilde bayramlaşma olur. E, bayramlaşma olunca da herkes araçlarıyla gördüğünüz gibi evlerine dağılır. Güzel bir adet inşallah devam eder köyümüzde. Bu da Hüseyin abinin arabası. Evet, on yedi Temmuz iki bin on beş Perşembe, Cuma düzeltiyorum. Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Hepinize iyi günler diliyorum. Rabbim bir dahaki bayramlara kavuşmak dileğiyle inşallah.